Merhaba. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buradayız biz.
Afiyet olsun.
Size de.
Yüz verme şunlara.
Kolay gelsin usta. Parçala parçala.
Yuh. Hepsini sen mi yiyeceksin öküz?
Kardeşim her şey çok güzel. Gözüm döndü ya.
Afiyet olsun.
Bizimkiler nerede?
Bilmiyorum.
Hayır, Güney çalışıyor belki de. Cemre nerede? Bir koşu gidip bakayım mı?
Oğlum otur.
Ha, doğru. Güney de evdedir belki. Basmayayım şimdi değil mi? Karbonhidratı nereden bulmuş bu ya? Ben niye görmedim onu? Bir bakıp geliyorum.
Ya bir şey giydim ama oldu mu karar veremiyorum. Bir gelip baksana ne olur.
Cemre çalışıyorum, gelemem.
Ya lütfen. Kapıdan bir bak. Olmuş ya da olmamış da git yine.
Güzel olmuştur kesin.
Sav başından beni sav.
Cemre yapma lütfen.
Ya belki beğenmeyeceksin, başka bir şey giy diyeceksin.
Hayatım, içine sinmediyse çıkar başka bir şey giy. Meşgulüm diyorum şu anda, çok yoğun burası.
Seninkiler bırakıp gittiler beni. Sap gibi kaldım burada.
Baştan söyledim ama ben sana, çalışacağım sıkılırsın diye.
Güney, plaket kolilerinden biri eksik.
Nasıl yani? Mümkün değil. Hemen geliyorum.
Aman git geç kalma.
Cemre.
İyi hadi git tamam.
Nerede kaldın merak ettim.
Hmm. O yüzden bırakıp gittiniz beni.
Güney yok mu?
Çalışıyor kendileri.
Hmm. Bakıyorum hazırsın. Hadi gel çıkalım. Hadi hadi güzelsin. Gecenin mana ve ehemmiyetine uygun olmuşsun. Yürü.
Çok da derdimdi. Hadi çıkalım.
Şundan alın, çok güzel, ekşili. Afiyet olsun tekrar.
Banu kimleri doldurdu buraya ya?
Ali'ye bak, büfeyi taşıyacak masaya.
Başka bir şey almayacağım ben.
Sen otur, ben bir şeyler alıp geleyim sana.
Ben alırım.
Yemekler inanılmaz.
Ben sana da inanamıyorum.
Elleme beni, şahaneyim.
İyi akşamlar.
Oo. <laughs> Her defasında farklı bir Cemre ile karşılaşıyorum. Yine çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Diziye başlıyor musun? Hayırlı olsun. Ajansı geri çevirmişsin.
Ee, ama şey...
Görüyorsun, ilgileniyorum seninle.
Ben de bir şeyler alayım.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Aslında dizi falan yok. Yani ben kendime güvenemedim.
Bu kadar da açık sözlüyüz yani.
Banu yok mu?
Kolay kolay gelemez o. Biraz önce uğradım kapıdan. Güney'le kafa kafaya vermişler, dünyayı gördükleri yok. Gece yarısına biterse işleri iyi. Sabahlayacaklar gibi duruyor. Barış, oturalım. Gece uzun, bunların üstünde durmak zor.
Görüşmek üzere.
Bu kadarcık mı yiyorsun? <laughs> Anlaşıldı senin neden çiroz olduğun. Hı. Şarap.
Hayda. Ne oluyor? Kuzey?
Yok bir şey, bekle.
Cemre. Cemre dur.
Gelme peşimden, dön git.
Bekle.
Ya git.
Ne oldu? O herif bir şey mi söyledi sana?
Hangi herif?
Barış denen o zibidi. Ne dedi söyle, gideyim ağzını burnunu kırayım hemen.
Ya delirdin mi sen? Burada da mı göstereceksin kendini? Onunla bir ilgisi yok.
Peki niye öyle kalktın masadan?
Güney'e bakmaya gideceğim. Aa, her adımında hesap mı vereceğim sana ya? Allah Allah.